Evet, Admiral'de son aşama. Başlık sorunu sanki çözdüm gibi. Yan tarafa geç. Şöyle tek tonda. Şöyle balans ayarını açtım şu anda. Şöyle kısıyorum. Saat 11 yönüne doğru. Evet. Gördüğünüz gibi kesti. Yaklaşık 25 santim. Bir tane 1 TL'miz var. Şurada bir adet çivimiz var. Gördüğünüz gibi çivi görmüyor. Şurada bir tane yine 1 lira var ama 16 santimde. Çift tonda sanki biraz balans ayarında sorun var gibi. Ama buna rağmen gayet düzgün 25 santimler oluyor. Buradaki çivi de görüyorsunuz. Buraya bir tane daha 1 TL eklediğimizde biraz daha sertleşiyor. Şöyle gördüğünüz gibi 1 liramız burada. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Bobin çalışmaların sonuna geldik. Cebrail Usta'ya çok selam. Onun bobinine bakarak bu işi çözdüm. Selamlar. Durdur.